Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle Finish e, Quantum özel seri bulaşık tableti var. Bu şekilde bir göstereyim sizlere. Bunlar şu anda fiyatı üç yüz otuz beş lira bir fiyatı var. Bunlar yüzlü olarak e, satılıyor arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle Dio markasının şöyle lavabo aç jeller var. Bu da bir litrelik oluyor şu şekilde. E, fiyatları ise otuz beş lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, Cif markasının lavabo fayans temizleyici kremleri var. Bunlar ikili paketler şu şekilde, her biri yedi yüz elli e, milimlik. Şöyle iki tane de bulaşık süngeri hediyesi arkadaşlar. E, bunlar fırsat paketi oluyor. Fiyatları ise yetmiş beş lira e, bir fiyatı var. Ve burada da Solo'nun şöyle seksen adet deterjan katkılı temizlik havluları var. Şu şekilde arkadaşlar, bunların da fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle çek al mendiller var. Şöyle e, Solo markasının fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, göstereyim, ahşap temizleyiciler var. Bunlar da bu şekilde bir litrelik oluyor. Fiyatları ise yirmi beş lira. Ve burada da şöyle bulaşık süngerleri var. Ee, bunların da fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Ve burada da şöyle dolgulu dantel sütyenler var. Ee, şöyle seksen var, yetmiş beş. Bu şekilde fiyatları ise yüz beş lira. Dantel slip kadınlar için bu şekilde ee, siyah renk var. Fiyatları ise bunların e, kırk beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle yüz temizleme petleri var. Naturello ve markasının fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Mandal tokalar var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk beş lira. Bu şekilde arkadaşlar şöyle. Ee, bir de böyle farklı modelleri var tabii ki. Evet, böyle iki farklı, e, hatta üç farklı modeli var. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları kırk beş lira. Ve e, burada da şöyle Soda Plus çamaşır sodaları var. beş yüz gramlık oluyor. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Ve Komili'nin e, bebek şampuanları var. yedi yüz elli milimlik zeytinyağı içerir, doğal. E, fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada organik makyaj temizleme E, pamukları var. Şu şekilde fiyatları ise on beş lira ve şu şekilde diş macunu var. E, Sensodyne'in beyaz, e, sağlıklı beyazlıklar bu şekilde naneli. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Pardon, otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş ve diş fırçaları var. Şöyle e, Divaş markasının şöyle kutusuyla birlikte e, fiyatları ise bunların on dokuz lira e, yetmiş beş kuruş bir fiyat var. Şu şekilde asılabilir. E, farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. Ve burada da şöyle yüz temizleme jelleri var. E, şöyle L'Oreal Paris'in şekilde fiyatı ise doksan beş lira. Ve burada da şöyle e, tonik var arkadaşlar. Şu şekilde sütlü e, tonik. Bunda e, dört yüz milimlik fiyatı doksan lira. Bu da L'Oreal Paris'in ve Arko'nun el vücut kremi var. Bunu da şöyle göstereyim. Badem sütlü şu şekilde. E, fiyatı ise bunun kırk beş lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da üç yüz milimlik ve burada da parfümlü kolonyalar var arkadaşlar şu şekilde. Eyüp Sabri Tuncel'in şöyle farklı farklı üç farklı çeşidi var. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş ve burada da yüz ve vücut e, simi var. Şöyle e, bunların da şu şekilde olanı da var arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise bunların elli beş lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da Cafe Krom'un sıcak çikolatası var. dört yüz gramlık bu şekilde. E, fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Ve Cafe Krom'un şöyle salep tozu var. Bu da dört yüz gram, fiyatı seksen lira, pardon yetmiş dokuz lira elli kuruş. Ve yeni mahsul e, tomurcuklu şöyle ıhlamur var, elli gramlık oluyor. Fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Kafe Mat'ın şöyle e, şu şekilde kahve beyazlaştırıcısı var. Şöyle bir göstereyim. Bu da e, altı yüz yirmi beş gramlık, fiyatı doksan yedi lira elli kuruş. Ve Cafe Krom'un şöyle Türk kahvesi var. E, bu da yüz gramlık, fiyatı yirmi bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Nesquik var. Şu şekilde içecek ve matarası hediye, fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve e, burada da Dost markasının e, salebi var. Şu şekilde. Bu da bir litrelik oluyor. Fiyatı otuz lira bir fiyatı var. Ve şöyle göstereyim sizlere. Beysan markasının fındıklı kuru yemiş barları var. Şu şekilde. Bunlar dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı otuz altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Mısır Nut mısır kavurması var. Şu şekilde.
Kavurgası pardon. Ee, bunların da fiyatları yirmi bir lira elli kuruş. Bunlar da iki yüz gramlık oluyor ve burada da şöyle e, Çerezyan'ın çerezleri, pardon, Rix'in şöyle çerezleri var arkadaşlar. Fiyatları ise on beş lira. E, bu şekilde e, farklı farklı pizzalı olan var böyle. Ve Züber markasının nohut cipsleri var arkadaşlar şu şekilde. Bunların da e, fiyatları on dokuz lira elli kuruş ve şu şekilde de e, Ege baharatları nohut cipsler oluyor bunlar. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle katkısız, koruyucusuz fırınlanmış nohut cipsler. Kajunun bunlarda fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş. Ve yaş e, hurmalar var şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da beş yüz gramlık e, şu şekilde fiyatları ise altmış dört lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle elma suları var. E, fiyatları ise yirmi bir lira elli kuruş. E, Pınar markasının zengin mineralli suyu var. Fiyatı on yedi lira elli kuruş ve doğadan şalgam var. Şöyle acılı. E, fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Bunlar yedi yüz elli gramlık ve vişne suyu var. Bu organik oluyor. Fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var ve buradan da şöyle Sek markasının içeceği var. Ee, bunlar da fiyatları on dokuz lira elli kuruş ve ekşi elma meyve suları var. Fiyatı on dokuz lira elli kuruş ve kristalin portakallı gazlı içeceği var. Fiyatı ise yirmi iki lira bir fiyatı var ve Kristal markasının şöyle gazlı içeceği var. Bunlar iki buçuk litrelik oluyor arkadaşlar. Fiyatı yirmi iki lira. Bunlar da şekersiz kola oluyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, L portakal var. Şu şekilde iki buçuk litrelik, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş ve yedi gün e, bu şekilde portakallı. Bunun da fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle enerji içecekleri var. Şöyle Hindistan cevizi ve ada çayı. Fiyatları yirmi altı lira. Bunlar iki yüz elli e, milimlik. Ve burada da şöyle su, espresso soğuk kahveler var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları ise on yedi lira elli kuruş ve soğuk kahve macchiato var arkadaşlar şu şekilde. Bunların da fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Red Bull'un şöyle enerji içecekleri var. Fiyatları ise bunların otuz beş lira. Ee, ve burada da şöyle Juni markasının fesleğen tohumlu ananaslı ve limon aromalı içecekler var. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş ee, bir fiyatı var. Bunlar da iki yüz elli milimlik oluyor ve Folix karamelli fındıklı içecek var. Fiyatı ise bunun otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Peros'un e, çamaşır deterjanı var şu şekilde. Bunlar da e, on kilo, fiyatı ise iki yüz kırk beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Sık yıkanan beyaz ve renkliler için e, bu şekilde toz deterjan. Evet, burada da şöyle Peros'un yumuşatıcıları var şu şekilde e, konsantre. Bunlar da e, ne kadarmış? dokuz yüz altmış milimlik. Fiyat otuz dokuz lira ve bu şekilde olanı da var. E, bu neyliydi bir bakalım. Mavi orkide lilyumdu ve buna da bakalım. Bu da Yasemin nerol çiçeği var. Neroli çiçeği. Fiyat ise otuz dokuz lira ve selpaklar var arkadaşlar bu şekilde. Fiyatı seksen dokuz lira. Tuvalet kağıtları e, bunlar e, parfümlü üç katlı on altı adet var. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Evet, burada da şöyle Komili markasının sıvı sabunları var. Şu, şu şekilde e, göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları elli dokuz lira. Bunlar da dört litrelik oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları elli dokuz lira. Bunlar e, neyle oluyor? Gül bahçesi ve tropikal esintisi. Ve burada da soğuk suda etkili Fairy'nin bulaşık deterjanları var şu şekilde. Bunlar da bir litrelik oluyor. Fiyatları ise kırk dokuz lira. Ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle A B C e, şu şekilde yumuşatıcılar var. E, beş, beş litrelik oluyor bunlar da. Şu şekilde yumuşatıcılar. Nisan yağmur kokusu var. Fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle Domestos çamaşır suyu var. Çam ferahlığı. Fiyatı ise yüz yirmi dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, bunlar da böyle beş litrelik oluyor arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.